Evet arkadaşlar, bugün de yepyeni bölümlerle sizlerleyiz. Bugünkü programımda o güzel anları, güzel organizasyonları, evlilik teklifi, düğün organizasyonları, sünnetler, düğünler, kınalar gibi birçok organizasyonun unutulmaz anlarını bizlere yaşatan Gökçem Fotoğrafçılığı misafiriyiz. Sevgili Hakan abimizle, dostum, büyüğüm, abi de hitap ediyorum o yüzden. Biraz sonra düğünlerle ilgili, organizasyonlarla ilgili sorular soracağım ve cevaplar alacağım. Sadece sizler için kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmuyoruz. O güzel narin ellerimizle haydi geçelim şimdi Hakan abimizi bekletmeden röportajımıza. Evet arkadaşlar, az önce bahsettiğim gibi bugün Gökçem Fotoğrafçılığı misafiriyiz. Sevgili dostum, abim, büyüğüm, gerçekten kendisine çok değer verdiğim bir insanın yanındayız. Hakan abicim bugün bizleri kendi yerinde misafir etti. Şimdi Hakan abimizle biraz sohbetler edeceğiz. Neler yapıyor, nasıl fotoğrafları ölümsüzleştiriliyor, en mutlu anlarımızda her daim yanımızda olan kişilerden biridir. Ama ilk önce Hakan abimizi sizlere tanıtalım. Merhabalar Hakan abicim. Bir arkadaşlarımıza hoş bulduk.
Merhabalar Erol'cum, hoş geldin.
Kendimizi biraz tanıtır mıyız?
Tabii fotoğrafçılığa çıraklıktan başladım.
Alaylıyız.
Alaylıyım. Sonradan okuluna gidip belgelerimi de tabii tamamladım ama siyah beyaz zamanından karanlık odadan film yıkayarak başladım. Dolayısıyla sektörde en eskilerden biriyim. Yaklaşık 40 seneye yakındır da düğün sektörü, kına sektörü
Şimdi abicim 40 sene diyorsun ama yaşını belli edeceksin. 40 sene demeyelim.
önemli değil.
5-10 sene deseydik.
<laughs> Yok, tecrübe bu işte önemli olan tecrübe.
<laughs> Kestim, kusura bakmayın orada.
Estağfurullah.
<laughs>
Ne kadar çok kına yaptıysan o kadar iyi kınacı oluyorsun. Ne kadar çok fotoğraf çektiysen o kadar iyi fotoğrafçı oluyorsun.
Kesinlikle. O kadar iyi.
Dolayısıyla bunu söylemekten tabii <laughs> yaşımın önemi yok. Hala aktif çalışıyoruz. Allah'a şükür her şey yerinde. Güzel işlere imza attık. Markamızı iyi yerlere taşıdık. İyi yerlerde bulunuyoruz. Senede yaptığımız nikah ve düğünler toplam 20-25 bin arasında. Bu çok büyük bir rakam Türkiye için. Bir fotoğrafçılık için de gerçekten iyi bir rakam. İyi yerlere geldik Allah'a şükür. En önemlisi de müşteri şikayeti olmaksızın hep teşekkürlerle bir yerlere geldik.
Kesinlikle.
Dolayısıyla firma olarak düğünü daha ileriye taşıyabilmek için her şeyi de yapmaya hazırız. <laughs> Düğün sektörüne.
Ne mutlu. <laughs> Ne mutlu. Peki Hakan abi, seni biraz terleteyim mi yoksa klasik sorular mı yapalım? Nasıl istiyorsun?
Rahatına bak hiç, rahatına bak, hiç korkumuz yok.
Çünkü kimse yok zaten. Biz biziz. Arkadaşlarımız zaten devamlı içimizden birileri. Şimdi arkadaşlar sadece sizler için birkaç detay Hakan abimizden sormak istiyoruz. Hakan abicim, düğünler, özel davetler, eventler en unutulmaz anlarında siz her daim yanlarında oluyorsunuz.
Evet, doğru.
O geceyi, o günü ölümsüzleştiriyoruz.
Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz? Yani şu ana kadar yaşanılan sektörde birçok olumsuzluklar var, verilen sözlerin yere getirilmemesi var.
Evet, evet maalesef.
Birçok şeyi yıllardır ben de piyasanın içinde olduğumdan dolayı bunları kişisel, bireysel de olsa yaşıyoruz. Bunlarla ilgili neler söylemek isteriz arkadaşlarımıza?
Konu çok önemli. Yani düğün fotoğrafçısı seçerken, düğün alanı seçerken, organizasyonunu yapacağınız kişiyi seçerken, kuaförünüzü, makyajınızı seçerken bu en özel insanın doğumuyla başlayan bir evresi var. Doğum, düğün ve ölüm. Bu ortadaki ve en önemli olanı, çünkü insan doğuyor ve ölüyor. Bunlar kesin olanlar. Düğün olan ayağı, üçüncü ayak, en ortadaki ve en önemli ayak olduğu için o günü çok profesyonel, işini bilen insanlara bırakmak gerekiyor. Önemi nedir? Piyasada yerini yapmış, gerçekten karelerine ve kendilerine güvendiğiniz insanlarla devam etmeniz bu konuda Erol da sektörünün en iyisidir. En doğrusu olacaktır. Yani nasıl başlıyor? Bir düğün gününün öncesinde başlayan bir sürecimiz var. Birkaç ay öncesinden fotoğrafçı araştırılıp, hatta bir sene öncesinden fotoğrafçı araştırılıp onunla birkaç toplantı gerçekleştirip daha sonrasında o günün nasıl geçileceğinin programlanıp devam edilmesi o gün çiftlerin rahatlamasını sağlıyor. En önemlisi yanlarında tüm gün bizim yaptığımız hizmet bu şekilde onları rahatlatacak, sadece fotoğraf hizmeti vermeyecek, Nedim veya Nedimeleri olacak bir ekip de sağlıyorum ben firma olarak. Bu da insanları çok rahatlatıyor. İşi bilen insanların eline düştüğü zaman düğününüz unutulmaz hale geliyor. Etrafınızda sürekli anlatılır hale geliyor. Bizim de amacımız onların içinden sizin en güzel karelerinizi yakalamak. Çok zevkli bir işim var. Kendim iktisatçıyım, iktisat mezunuyum. Müzisyenlik de yaptım ama hepsini bırakıp fotoğrafçılıkla devam etme kararı aldım.
Bu arada ben müzisyenliği ilk defa duyuyorum, yemin ediyorum. Şu anda ilk defa duyuyorum.
Ya müzisyenliğim de var.
Ne abi müzisyenlikte?
İşte Tarabya'da bizim uşaklar zamanında olduğu zamanlarda piyanist şantör olarak bulundum.
Bak ilk defa duyuyorum ben sen. Neden kaçırdık bunu? Niye atladık? <laughs>
Şamdan'dan teklif aldım. Dediler ki burada çıkmaya devam et ama mesleğini bırakman lazım. Burada sürekli ol. Ben de orada bir ayrıma gitmek zorunda kaldım. Fotoğraf mı, müzisyenlik mi? Müzik hayatı çok güzel ama bana ucu bucağı gelmeyecek gibi geldi. Fotoğrafçılıkta severek yaptığım, çıraklıktan itibaren yaptığım bir şey olduğu için ona döndüm. Ama bakın diplomamdan hiç bahsetmiyorum bile, aslında iktisatçıyım.
O da çok güzelmiş.
<laughs> Evet.
Gerçekten ben de bilmiyorum ama benim de belki bilmiyordur asıl mesleğimin ne olduğunu ama sizler biliyorsunuz, bunu sık sık paylaşıyorum. Ben de tiyatro mezunuyum.
Çok güzel.
Tiyatro ile çok fazla ilgilendik ama kesinlikle şu andaki yaptığımız iş de sanat aslında.
Sanat. Sanat, aynen.
Gerçekten insanlara hizmet bence sanattır.
Kesinlikle.
İşimiz bu ve bu hizmetleri yaparken arkadaşlar gerçekten çok hassas olmak zorundayız. Hassasiyet bizim için gerçekten birinci sırada. Çünkü önemli olan düğünlerde Ölümsüzleştiriyoruz ve tekrar olmayan, telafisi olmayan organizasyonlar yapıyoruz.
Kesinlikle. Dönüşümüz yok.
Kesinlikle. Yani ya sevgili çiftim, düğününüz şöyle oldu ama hadi bir daha yapalım deme lüksüne ne onlar ne bizler sahip değiliz.
Diyemiyoruz. Ve biz kesinlikle. Sektörümüz böyle, bu şekilde.
Kesinlikle. Hakan abi, merdiven altı firmalar diye tabir ettiğimiz, maalesef ki bunu söylerken de çok üzülüyorum.
Hı hı. Evet, evet.
İşte örnek veriyorum, şu anda afaki konuşuyorum arkadaşlar. 300 liraya, 500 liraya, 1000 liraya işler yapılıyor. Bunlar biz baktığımızda, ben de bildiğim için bunları bakıyoruz aslında maliyetini bile o rakamlara bize çıkmıyor.
Kesinlikle kurtulmaz.
Nasıl oluyor bunlar? Ya bunlara ne söyleyebiliriz?
Bunlara ne söyleyebiliriz? Şimdi benim yanımda gelip çıraklığını tamamlayan kişi Hakan abi bu baksana ne kadar güzel her yerde bulunuyor, bunları çekiyor. Aa, müthiş de paralar kazanıyor diye değerlendiriyor. Bir tane makine ediniyor önce kendine. <laughs> Daha sonrası da aynen öyle.
3 liraya, 5 liraya.
Yani şimdi bu işi yapıyorsanız üst sınıf prime lens dediğimiz prime lensleri ve prime dediğimiz makineleri kullanmamız gerekiyor. Yani en üst sınıfını kullanmamız gerekiyor. Ama piyasada biliyorsunuz ki 3000 liraya da makineler satılıyor. Bunu eline alıp ben fotoğrafçıyım deyip ilan verip çiftlerimizin buna düşmemesi gerekiyor. Yani yapılan işi, firmayı, özellikle firmanın arkasını %100 araştırarak hareket etmeleri gerekiyor. Ki sizin sektörünüzde de böyle.
<laughs> Kesinlikle.
Çok daha ucuza yaparım diyen birileri muhakkak bulunuyor.
Dedim ya az önce örnek verdiğim gibi, yani 3 liraya 5 liraya mal edemiyoruz biz.
Ama mal şöyle, 280 liraya bir şeyi mal ediyorsa 350 lira fiyat veriyor. 70 lirayı kendine değer olarak biçiyor.
Kar olarak görüyor.
Çiftler de diyorlar ki ya nasıl oluyor da bunun iki katı üç katı nasıl oluyor? Vergisini vermiyor, SSK'sını ödemiyor. İşi çektikten <laughs> sonra ortadan kayboluyor. Bir sürü gelen var. Bu insanı siz tanıyormuşsunuz Hakan Bey. Evet, bir aralar bizde çalışmıştı ama böyle bir yola gittiyse de Allah yardımcınız olsun demek zorunda kalıyorum. Sonra bulamıyorlar.
Kesinlikle. Hatta ki geçen gün de sana söyledim abi bunu.
Evet, evet.
Bir organizasyonda arkadaşlar kamera açık, görüntü var ama ses yok. Ne yapacaksınız bu durumda?
Buna, valla o firmayı işte araştırıp onunla çalışmamak lazım. Neden? Her şeyini bilseniz dahi son aldığınız bir ekipmanın yeterliliğini öğrenmeniz veya size faydasını öğrenmeniz için belli bir süre geçirmesi gerekiyor. Ben tutup da bugün aldığım bir cihazla hemen işe başlamıyorum. Güvendiğim, kontrollerini yaptım. Ucuza yapıyorum diyenler maalesef ucuza bir kameraman. Ya şimdi bir kameraman dediğiniz şeyin piyasamızda bugünün şartlarıyla 200-250 lira yevmiyesi olan da var. Ben 70 liraya 60 liraya gelirim abi diyenler de var. 250 liralık adamın ondan olan farkı ses kontrolünü yapması, kameranın değerlerini, white balance, beyaz ayarlarını, dengelerini bilmesi.
Çok iyi bilmesi lazım.
Şimdi siz işinizi 250 liralık adama bırakmıyorsanız o işin bu şekilde batma şansı maalesef var.
Daha yüksek.
Daha yüksek.
Arkadaşlar duyuyorsunuz, görüyorsunuz. Bunları yaşamamanız için gerçekten marka olan firmalarla, profesyonel bu hizmeti veren firmalarla yolunuza devam etmeniz lazım.
Kesinlikle.
Evet, evlilik zor bir aşama, bütçesel anlamda.
Allah gerçekten yardım etsin diyoruz bütün çiftlerimize. Kolay değil, gerçekten zor. Birçok çiftimiz var, ben de şahit olurum.
Evet.
Kredi çekerek bu işleri yapıyorlar.
Çekerek evleniyorlar. Evet.
Ben ama her zaman şunu söylüyorum Hakan abi, bilmiyorum katılırsın katılmazsın. Evinizin eşyasında örnek veriyorum buzdolabı, çamaşır makinesidir ya da ne bileyim televizyon üniteleridir, televizyonlardır. Bunları düğünden sonra da alabilirsiniz. Ama organizasyonları, bu tarz detayları düğünden sonra yapayım deme lüksüne sahip değilsiniz.
Döndüremezsiniz. Sahip değilsiniz. Döndüremezsiniz de.
Kesinlikle. O yüzden diyorum ki çiftlere her zaman ya bu bütçenizi bu şekilde buraya bu şekilde buna ayırın. Daha sonra düğünden sonra eşyalarınızı tamamlayın diye de her zaman bunu söylerim.
Doğru. Haklısınız kesinlikle.
Burada hani bu detayı atlamamak lazım.
Ben düğünün önemini söylemiştim. Sen şu anda vurgu yaptığın yer tamamen dediğin gibi düğünün öncesinde düşünülmesi gereken şeyler.
Kesinlikle.
Evre olarak söyledim, insanın en önemli, ortadaki en önemli devresi evlilik. Çiftlerin buna dikkat ederek çok düzgün firmalarla, işini iyi yapan insanlarla, şu anda sosyal medya çok yaygın, sosyal medyadan takip ederek, daha önce neler yaptığını görerek çalışılması gerekiyor.
Arkadaşlar bugünkü programın da artık sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz. Biliyorsunuz zaten her seferinde her seferinde söylemeye de gerek yok.
Erol'u takip edin, ben de söylüyorum <laughs> %100 kesinlikle.
Abone oluyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Beğeni ve yorum yapıyoruz. Ama neyle yapıyoruz abi?
İlk önce programı güzel bir seyrediyoruz. <laughs> Çünkü bu çok önemli. Aslında yapmaya çalıştığım şey tabii ki bir program ama senin daha bunu iyi hale getirebilmen, daha yüksek bütçeli çekimler yapabilmen, daha iyi ortamlarda çekebilmen için abone önce bir kanalı takip edeceğiz. Sonra videoyu kesinlikle tamamını seyredeceğiz. Sonrasında abone %100 olacağız ki biz bu programları çoğaltabilelim.
Ve o güzel narin ellerle yorum ve beğeni yapmayı da eksik etmiyoruz.
Yorum ihmal etmeyeceğiz. Evet.
Artık programın sonuna geldik. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.